Hopa Belediyesi Ocak Ayı Olağan Meclis toplantımızın birinci oturumuna hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle saygı duruşu ve İstiklal Marşı için Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz ve gazilerimizin ebediyete intikal etmiş belediye başkanlarımızın manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve ardından da İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Teşekkürler. Öncelikle Yeni yılın ilk meclisi, herkese iyi bir yıl diliyorum hep beraber. Geçtiğimiz sene olduğu gibi bu senede de meclisimizle birlikte çok güzel işler yapmaya, çok güzel kararlar almaya devam edeceğiz. Umarım herkes açısından da hem sağlık hem mutluluk hem de ekonomik anlamda güzel bir yıl geçiririz diliyorum. Açılış ve yoklamamızı yapalım. Toplantı yeter sayımız şu anda var mı?
Var başkanım.
Var. Toplantıya katılamayanların mazeret dilekçelerini okuyalım.
06.01.2025 Pazartesi günü yapılacak olan Ocak ayı olağan meclis toplantısına yurt dışında olacağımdan katılamayacağım. Meclisin bilgisine arz olunur. Dinçer Aydın. Bugün saat 14'te arabulucu toplantım olması sebebiyle aynı saatte yapılacak olan Ocak ayı olağan meclis toplantısının birinci birleşimine katılamayacağım. Mazeretim hususunda gereğiniz bilgilerinize sunarım. Medine Yılmaz. Ahmet Yalçın da mazeretsiz olarak katılmadı.
Peki, okunan mazeret dilekçelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis toplantısında alınan kararların özetleri masalarımızda. Hızlıca bir göz atabilirsek oylarınızı sunacağım. Peki, bir önceki meclis karar özetlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme ek bir madde var bildiğim kadarıyla. Buyurun Dilaver Bey.
Ortaova Mahallesi 368 ada 40 imar parselinde plan tadilatı dosyası hazırlandı başkanım. Bahse konu plan tadilatının gündem dışı olarak ilave edilmesi yönünde bir talebimiz var.
Peki, konunun gündeme ilave edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yazılı veya gündem dışı konuşma talebi var mıdır? Gündem dışı konuşma talebimiz var mıdır? Yoksa gündem maddelerine geçiyoruz. Buyurun, birinci gündemden başlayabiliriz.
Denetim Komisyonu'nun oluşturulması 5393 sayılı yasanın 25. maddesinde il ve ilçe belediyeleri ile nüfusu 10.000'in üzerindeki belediyelerde belediye meclisi her Ocak ayı toplantısında belediyenin bir önceki yıl gelir ve giderleri ile bunlara ilişkin hesap, kayıt ve işlemlerinin denetimi için kendi üyeleri arasından gizli oyla ve üye sayısı 3'ten az 5'ten çok olmak üzere bir denetim komisyonu oluşturur.
Komisyon her siyasi parti grubunun ve bağımsız üyelerin meclisteki üye sayısının
Meclis üye tam sayısına ortalaması suretiyle oluşur denilmektedir. Yukarıda bahsi geçen
kanun maddesine istinaden belediyenin bir önceki yıl gelir ve giderleri
ile bunlara ilişkin hesap
ve kayıt işlemlerinin denetimini yapmak için meclis üyeleri arasından bir yıl görev yapmak üzere
denetim komisyonu oluşturulmasını olurlarınıza arz ederim.
Teşekkürler. İki Cumhuriyet Halk Partisi'nden, bir tane AK Parti'den 3 meclis üyesi seçeceğiz. Denetim Komisyonu'nda görev yapmak üzere Mart ayındaki meclise kadar görev yapacaklar.
Hayır başkanım, Ocak.
Bir yıl.
Ocağa kadar görev yapacaklar. Peki bir yıl boyunca görev yapacaklar. Gizli oyla seçim yapacağız. Dolayısıyla bu kağıtlara isim yazacağız.
Evet, önce belirlememiz gerekiyor.
Peki, belirleyeceğiz. Denetim Komisyonu'nda bir yıl süreyle görev yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olan var mı? Ya da aday göstermek isteyen var mı?
Volkan Bey. Dilek Akbıyık, Dinçer Aydın.
Peki. Siz de bir kişi denetim komisyonunda görev yapmak üzere bir isim belirlemek ya
Göksel mi?
Tolga seni alamıyoruz.
da
Göksel ki var diye düşünüyorum.
Göksel. Göksel Kibar.
Göksel Kibar.
Göksel.
Peki.
Plan.
Adaylarımız Dilek Akbıyık, Dinçer Aydın, Göksel Kibar. Önümüzdeki kağıtlara yazarak seçim yapabiliriz.
Zarflara
Zarflara koyarak.
Dilek Akbıyık, Dinçer Aydın.
Diğeri neydi?
Dilek Akbıyık, Dinçer Aydın, Göksel Kibar.
Zarfları kapatmayın, sonra kullanırız tekrar. <laughs>
Güzel.
Ne olacak?
Tekrar kullanırız dedi.
Tasarruf yapabiliriz.
Tasarruf. Güzel. Başkanım bu düşüncenizden dolayı teşekkürler.
<laughs> Hızlıca sayalım mı? Bekleyelim sonuçlarını.
Dilek Akbıyık, Dinçer Aydın, Göksel Kibar. Göksel Kibar. Dinçer Aydın, Dilek Akbıyık.
Perşembe günü görüşeceğiz. Bir sonraki aya alırız.
Dilek Akbıyık, Dinçer Aydın.
Yani sizin orayla anlaştırmak istiyoruz da onun için süre istiyor durmadan başkan.
Göksel Kibar,
Biz de ona göre ayarlıyoruz. Anlaşsınlar canım yani. Su güvenlerini.
Göksel Kibar, Akbıyık, Dinçer Aydın.
Gelsinler ne yaparlarsa yapsın. Cuma günü ne?
Dinçer Aydın, Göksel Kibar.
Perşembe günü olur. Duruma göre haber veririm. Ben seni yazdırırım sonra.
Dinçer Aydın. Kibar, Dinçer Aydın, Dilek Akbıyık. Dilek Akbıyık, Dinçer Aydın, Göksel Kibar. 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 Dilek Akbıyık, Dinçer Aydın, Göksel Kibar.
Peki sonuç belli zaten gördüğüm kadarıyla. 3 arkadaşımıza da hayırlı olsun. Tamamsa ikinci maddeye geçebiliriz.
2025 yılında yapılacak olan meclis toplantı ve saatlerinin belirlenmesi. 5393 sayılı yasanın 20. maddesi gereğince 2025 yılında yapılacak olan meclisin olağan toplantı gün ve saatlerinin tatil süresinin belirlenmesi hususunun Ocak ayı meclis toplantısında görüşülmesini arz ederim.
Bir öneri sunmuştuk. Onu yazılı mı? Sözlü mü? Nasıl yapalım?
Evet başkanım.
Yazılı mı?
Kasım, Aralık.
Var mı? Hı?
Yaz tarifesi, kış tarifesi diyor.
Tamam. Şimdi bu kış ayları boyunca normalde biz saat 4'te yapıyorduk toplantıyı. 2'ye çektik. Kış ayları boyunca 2 devam etsin iyi olur diye düşünüyoruz. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan,
Kasım, Aralık.
Mart, Nisan.
Önümüzdeki dönem Kasım Aralık. Altı yazdıralım öyle.
Kasım'dan başlıyor.
Evet, Kasım Aralık. Tamam, Nisan. Mayıs'tan itibaren de 4'e geri dönelim. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim saat 4 olsun.
Ekim'e kadar.
Diğerleri de saat 2 olsun. Kışın 2'de devam edelim, yazın 4'te devam edelim. Uygun mudur herkes için? Peki. Bu haliyle o zaman oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Tatil verdirelim.
Tatili zamanı gelince konuşuruz. O zaman konuşmamış oluruz.
Tamam. Yani gündemde vardı onun için.
Bunu o gün konuşuruz.
Tamam.
Tatili normalde Ağustos zaten değil mi?
Evet. Ağustos.
Yaz içerisinde 3 aydan birisini mi yapabiliyoruz yoksa Ağustos'tur? Herkes Ağustos'ta yapıyor.
Hayır.
Ağustos'tur yani.
Kendi şeyimizde seçebiliyoruz. Ağustos, Eylül.
Meclis karar veriyor buna.
Meclis karar verecek.
Gün ışığından da faydalanıyoruz.
Yani bütçeye rastlamayan şeyde olur ayda. Bütçe konularda.
Tamam, Ağustos olarak karar verelim o zaman eğer gündemde gerekiyorsa. Tamam. Sonrasında bakarız. Geçen sefer ne yapmıştık? Devam etmiştik.
Devam edelim.
Tatil vermemiştik.
Vermemiştik ama şimdilik Ağustos yazalım.
Tamam.
Anlaştık. Üçüncü madde.
Meclis Başkanı, meclis ve komisyon üyelerinin huzur hakkı ödenek tutarının belirlenmesi. Meclis Başkanı ve meclis üyelerine meclis ve komisyon toplantılarına katıldıkları her gün için 5393
Sayılı yasanın 39. maddesi uyarınca
Belediye Başkanı'na ödenmekte olan aylık brüt ödeneğin günlük tutarının üçte birini geçmemek üzere meclis tarafından belirlenecek miktarda 5393 sayılı kanunun 32. maddesi gereğince huzur hakkı ödenmesi konusunda karar alınmasının Ocak ayı olan meclis toplantısında görüşülmesini arz ederim.
Bunu komisyona göndereceğiz. Komisyonda tartışılacak. Şu anki oran nedir? Bu sene ne olacak? Bütçe komisyonuna gönderiyoruz. Peki. Plan Bütçe Komisyonu'na göndereceğiz.
Sonraki meclis belediye.
Görüş ve önerisi olan var mı bu konuda? Yoksa Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü madde.
Kısmi zamanlı sözleşmeli personel avukat ücretinin belirlenmesi. Belediyemizde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine göre kısmi zamanlı avukat istihdam edilmektedir. Yukarıda bahsi geçen kanun maddesine göre Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından her yıl yayınlanan mahalli idare sözleşmeli personel ücret tavanlarına göre istihdam edilen personellerin ücretleri Belediye Meclisi tarafından belirlenmektedir. İstihdam edilen kısmi zamanlı avukat ücretinin belirlenmesi için konunun meclis gündeminde görüşülmesini arz ederim.
Tamam. Plan Bütçe Komisyonu'na gönderiyoruz. Plan Bütçe'de değerlendirilsin. Sonraki mecliste Perşembe günü değerlendireceğiz.
Görüş ve öneri yoksa Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 5. madde.
Tam zamanlı sözleşmeli personel, çevre mühendisi, veteriner hekim ücretlerinin belirlenmesi. Belediyemiz 5393 sayılı Belediye Kanunu 49. maddesi ile mahalli idarelere ilk defa atanacaklara dair sınav ve atama yönetmeliği hükümlerine göre tam zamanlı sözleşmeli veteriner hekim ve çevre mühendisi alımı ilanı yapmış ve sözlü sınav neticesinde yapılan başvurulara göre bir adet veteriner hekime bir adet çevre mühendisi belediyemizde çalışmaya başlayacaktır. Yukarıda bahsi geçen kanun maddesine göre Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından her yıl yayınlanan mahalli idare sözleşmeli personel ücret tavanlarına göre istihdam edilen personellerin ücretleri belediye meclisi tarafından belirlenmektedir. Konunun görüşülmesini arz ederim.
Yine 5. maddeyi de ücretlerin belirlenmesi için işe başlayan çevre mühendisi ve veteriner hekim için komisyonda görüşülecek. Komisyon sonrasında burada yeniden değerlendireceğiz. 5. maddeyi Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 6. madde.
Norm kadro iptal ve ilgası hakkında 9 Nisan 2023 tarih ve 32.158 sayılı resmi gazetede yayınlanan belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelik gereği belediyemizin bulunduğu D10 kadro kütüğünde idari personel kadrosu olarak tarafımıza 28 adet kadro verilmiş ve bu kadroları aynı yönetmeliğin ekinde bulunan 4 sayılı cetvelden belediyemize tanımlayabilmekteyiz. Söz konusu cetvelde yer alan 2 adet memur kadrosunun iptal edilerek yerine bir adedinin bilgisayar işletmeni, bir adedinin ise veri hazırlama ve kontrol işletmeni olarak ihdas edilmesi hususunun görüşülmesini arz ederim.
Bunlar zaten bizde var olan boş kadrolar. Memur kadrolarından bir VK'yi bir de bilgisayar işletmeni olarak kadro değişikliği yapıyoruz. Bunu da Plan Bütçe Komisyonu'na göndereceğiz. 6. maddenin Plan Bütçe Komisyonu havalesi için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 7. madde.
Beton santrali ile ilgili. Belediyemizin ihtiyacı doğrultusunda kullanılmak üzere
Mikrofon.
mobil beton santrali için Denizbank AŞ, Denizbank Finansal AŞ kiralama yurt içi şubelerinden kullanacağımız krediye teminat verilmek üzere belediyemizin bünyesindeki dükkanların ve elektrik tüketim vergisinin temlik ve sözleşmelerinin imzalanması için Belediye Başkanı Utku Cihan'ın yetkili kılınması hususunu mecliste görüşülmek üzere olurlarınıza arz ederim.
Teşekkürler. Bu beton santralinin kurulumu için, alımı için gerekli olan teminat. Bunun için meclisten karar almak gerekiyordu. İmalat süreçleri devam ediyor şu anda beton santralinin. Bunu da yine Plan Bütçe Komisyonu'na havale edeceğiz. Orada incelenecek. 7. maddenin Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 8. madde.
İçkili yerler bölgesi hakkında başkanım.
Mikrofon.
Kapat. Belediyemiz mücavir alanlarının genişlemesi ve içkili işyeri açma taleplerinin artması sebebiyle daha önce içkili yerler için alınan 05.02.2016 tarihli 11 nolu ve 07.06.2017 tarihli 52 nolu belediyemiz meclis kararlarının iptal edilerek içkili yerler bölgesinin yeniden tespit edilmek üzere karar alınması hususunu belediye meclisimizce görüşülmesini arz ederim. Daha önce iki yerde başkanım okuyabilir miyim? Okuyayım mı?
Tabii okuyun.
Eski yerlerden alınan ilçemiz Cumhuriyet Mahallesi sınırlarına kadar olan alanın dışındaki bölgeler ile Koyuncular petrole kadar olan bölgenin dışında kalan kısımların içkili yer bölgesi kapsamına alınmasına meclis üyelerinin oy birliğiyle karar verilmiştir. Eskisi başkanım. Diğeri de ilçemiz sınırları dahilindeki tüm mahallelerde işyeri açma ve çalıştırma ruhsatlarına ilişkin yönetmeliğin 4. kısım 1. bölümüne göre hazırlanan dosya ve içkili yer haritası meclis toplantısına katılan üyelerin oy birliğiyle karar alınmıştır.
2011 miydi o tarih? O meclis kararları.
Evet başkanım.
2011 yılında belirlenmiş.
2016 ve 2017 tarih.
2016 ve 2017 tarihinde Hopa'da içkili yer bölgeleri belirlenmiş meclis kararlarıyla.
İki yer var.
İki yer var. Ama gelen talepler ve hani değerlendirmeler sonucunda bunun tekrar meclis gündeminde değerlendirilmesi konusu gündemde. Bunu İmar Komisyonu'nda tekrar değerlendirilecek. Bir sonraki mecliste tekrar tartışacağız. Varsa bir görüş öneri şimdiden konuşabiliriz ya da bir sonraki mecliste daha ayrıntılı da detaylı da konuşulabilir. Eğer görüş ve öneri yoksa 8. maddeyi
Başkanım nereye kadar isimleniyor?
Bölge olarak.
Yani şöyle, şimdi bir yönetmelik var. Bölge belirlenmiş bir bölge yok aslında. Şu anda Hopa'nın bütün kent merkezi tamamen içkisiz alan ilan edilmiş durumda.
Evet.
Sadece iki bölge açık durumda. Bir tanesi bu Naşeni dediğimiz bölge açık durumda. Bir tanesi de yukarı Kuledibi tarafında bir bölge açık.
Yani şey atılmış ama ruhsat alıyor.
Onun dışında hiçbir yer ruhsat alamıyor, içki ruhsatı alamıyor.
Burada ben yani ruhsat çalışması belediyemizin önerdiği şuralara mıntıka
Tabii eski ruhsatlı olanlar.
Onun çalışmasını yapıyoruz.
var mı?
Komisyonda da konuşulacak onun üzerinde. Şimdi yönetmelikte zaten belirli kriterler var. Örneğin eğitim alanları, dini tesisler ya da diğer yönetim alanları gibi yerlere 200 metre mesafe karayollarına özellikle ya da bu tür tesislere 100 metre mesafe gibi alanlarda zaten içki ruhsatı verilemiyor. Bu zaten petroller var.
Petroller var.
Yönetmelik zaten bunları koyacağız. Onları koyduktan sonra kalan alanlara bir bakacağız, neresi kalıyor, anlamlı bir alan kalıyor mu diye. Ona göre tekrar değerlendireceğiz. Şu anda o haritalama çalışması yapılıyor. Perşembe gününe biraz daha netleşmiş olur. Ama hani biraz daha önceki meclis kararında kolaya kaçılmış aslında. Yani bütün merkezi alan, bütün ticaret alanlarının olduğu her yer tamamen kapatılmış durumda. Bu da aslında insanları daha çok merdiven altı işletmelere doğru itmeye başlamış durumda. Yani bunu gördüğünüz bazı belediyeler örnekler var. Hani şehir merkezinde güzel işletmeler açılmış durumda olan ilçeler var ama maalesef bizde böyle bir süreç ilerlememiş. Dolayısıyla biz çok böyle merdiven altı içki durumları halindeyiz. İşte biliyorsunuz tekellerde vesaire başka alanlarda. Dolayısıyla hani bunu değiştirerek acaba bunun önüne geçebilir miyiz diye bir bakmak istedik. Dediğim gibi komisyonda biraz daha ayrıntılı bakacağız.
Peki başkanım, bu mesafeler dahilinde olursa ruhsat iptali olur mu?
Yani kazanılmış haklar, bu yönetmelik öncesinde kazanılmış haklar maalesef şey yapılamıyor, değiştirilemiyor. Eskiden içki ruhsatı olanlar aynı şekilde devam ediyor olacaklar. O mevcut içki ruhsatlarını şey yapmıyor, değiştirmiyor yani bu karar, alacağımız karar. Bundan sonra verilecek içki ruhsatları, içkili yer ruhsatları için geçerli. Harita çalışması herhalde yetişecek değil mi Perşembe'ye kadar? Tamam, komisyonda da görüşülmüş olur. İmar Komisyonu'na değerlendirmek üzere 8. maddeyi İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 9. madde.
İlçemiz sınırlar içerisinde yer alan Sugören Mahallesi kıyı kenarında yapılması planlanan plaj alanı için hazırlanan 1/5000'lik ve 1/1000'lik ilave imar, uygulama imar planının görüşülmek üzere meclis havalesini arz ederim. Bahse konu yer Sugören'deki sahil kesiminde düşünülen yer başkanım. Tahsisini istediğimiz ve hazırlattığımız.
Hı hı. Evet, Sugören'deki bu plajın belediyemize tahsisi için bir süreç başlattık. Yazışmalarını yaptık. Projesini ve imar planını istediler. Hazırladık. Projesi de hazır, imar planı da hazır. Meclisten karar alacağız ve o bürokratik işlemleri tamamlamış olacağız. Umarım bunları gönderdikten sonra belediyemize tahsis yapılır ve biz bu yaz orada bir plaj işletmesine başlamış oluruz istiyoruz. Plan zaten hani o alanı kapsayan bir plan sadece. İmar Komisyonu'nda yeniden değerlendirilecek zaten. Görüş ve öneri yoksa 9. maddeyi İmar Komisyonu'nda değerlendirilmek üzere havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 10. madde.
İlave ve revizyon 1/5000 Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planında Ortahopa Mahallesi 357 ada 1, 3, 4, 7, 8 ve 26 nolu parsellere taşınmazlarda hazırlanan imar planı tadilatının görüşülmek üzere meclis havalesini arz ederim. Bahsedilen yer halk eğitiminin karşısında bulunan okul alanı.
Hı hı.
Oradaki trafo yerinin kaldırılması, oradaki yolun dar olan yerlerinin var ya genişletilmesiyle ilgili yapılmış olan çalışmalar başkanım.
Tamam. İmar Komisyonu'na havalesini gerçekleştireceğiz. İmar Komisyonu'nda görüşülecek. Perşembe gününe yetişirse eğer, Perşembe günü tekrar meclisin huzuruna getirilecek. 10. maddeyi görüş ve öneri yoksa İmar ve Şehircilik Komisyonu, İmar Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 11. madde.
Hopa ilave ve revizyon 1/5000 Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planında Sunduran Mahallesi muhtelif parseller var başkanım burada.
Hı hı.
Bunlar için hazırlanan bir plan tadilatlarımız var. Onların yine görüşülmek üzere meclis havalesini istiyoruz.
Tamam. 215 ada var. 272 ada, 271 ada, 225 ada.
448 4.
Evet, 449, 638 ada var.
Evet.
Bayağı bir plan değişikliği var burada. Peki. İmar Komisyonu'na havale edeceğiz. İmar Komisyonu'nda görüşülecek. 11. maddeyi İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 12. madde.
İlçemiz sınırları içerisinde yer alan mevcut durumda plansız durumda bulunan Sugören Mahallesi 73 ada 3 numaralı parsel için hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı dosyasının görüşülmek üzere meclis havalesini arz ederim. Yine Sugören'de plansız olan bir yerde vatandaş kendi talebiyle hazırlanmış olan bir plan çalışması var. Bunun yine İmar Komisyonu'na gönderilmesi yönünde bir talebimiz var.
Doğalgaz hattıyla olan değil, değil mi? Doğalgaz hattının olduğu yer değil mi?
Değil başkanım.
Ha, değil. Tamam.
Peki. Ha, hatırladım. Tamam. 12. madde İmar Komisyonu'nda değerlendirilecek. Görüş ve öneri yoksa 12. maddeyi İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem maddelerimiz tamam. Ek gündemimiz vardı bir tane. Onu da konuşalım.
Gündem dışı olan maddemiz Hopa ilave ve revizyon 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planında Ortahopa Mahallesi 368 ada 40 numaralı taşınmaz içine hazırlanan plan değişiklik dosyasının meclise havalesini arz ederim. Bahse konu yer heyelan olan bir yer vardı başkanım. Kooperatifin olduğu limanın hemen karşısında. Orada parsel kendi içerisindeki yapılaşma şartlarını kitle işlemek yöntemiyle yakınlaşması gereken bir duruma sahip. Bununla ilgili Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden gelip orayla ilgili raporlar tuttular. Daha sağlıklı olabilmesi adına arka tarafta, dağ tarafında duvar imal ediliyor şu anda. Ondan sonra inşaata başlayabileceklerini söyledik ama onun için hazırlanmış bir plan notları var. Yine bölgemizin de araştırması yapıldı. Ona istinaden bir çalışma.
Kitle işlenecek.
Kitle işlemi. Evet.
Tamam. Peki, ek gündemi İmar Komisyonu'nda değerlendirmek üzere havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bugünkü meclisimiz burada bitti. Perşembe günü saat 14'te tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkürler katılım için.